Evet sevgili nostalji severler. Endenozya Jakartada bulunan antika pazarına geldik. Bakalım neler var, nelerle karşılaşacağız.
Nah, oke, record.
Gel. Burada kasetler var. Bizim pazarlar gibi mi yoksa değil mi?
Baru stasiun.
Bilmiyoruz.
Halo.
Hello. Hello. Çok ilginç bir şehir ya. Hani bizim pazarlar gibi değil tabii ki ama nelerle karşılaşacağımızı bilmiyoruz tabii biz de. Şimdiye kadar hep çanta, kaset ve plak geldi. Burada söyledikleri şey antika pazarı böyleymiş. Evet, şuraya da bakalım. Burada da plaklar var. Kasetler.
Oke, please. No problem.
Sana. Yine kıyafetler. Ya ayakkabılar temiz gibi duruyor ama ikinci el onlarda. Evet, bakalım buralarda neler var. Burada silahlar var.
Ellerin radyosu.
Toraja.
Ee, şeyi sorabilir misin? Merak ettim. Silahlar ne kadar?
Ini berapa, Pak?
Yang pistol ini Bu?
Uh-huh. Asli itu pistol.
Asli Bu.
Asli waktu perang ya?
Iya.
Aduh, ini punya siapa ya? Punya siapa ya pistol?
Evet. Dönem ne? Mesela ne kadar şeyler?
Kapan ini digunakan?
V O C itu Belanda.
V O C zaman perang. Yani tulisannya Sawas S I zamanı ya. V O C zamanı yani tahun berapa?
Tahun berapa ya?
Kırklar ellilerden daha eskidir. Daha eski gibi.
Saudara, çünkü bizim e, Sultan Bayram Kertes.
Evet. Hmm.
Ambil Pak. Ambil Bu.
Fiyat nedir?
Berapa harganya ini?
Evet arkadaşlar. Bunu Türkiye'ye getiremeyiz zaten mi?
Satu tujuh lah, seratus dolar Bu.
yüz dolar.
yüz dolar.
Hmm.
seratus dolar.
Aslında bedava, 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 bedava.
dört bin küsür.
Yani Türkiye'de böyle bir silah muhtemelen otuz kırk bin liradan başlar.
Yüzyıllık yani.
Gimana cara menggunakannya ini? Apa dikasih?
İşte tek sıkıntı bunu, bunu Türkiye'ye nasıl götüreceğiz?
Udah ini ya.
Yani müze olarak belki resmi olarak alınır ama
Sekarang mah udah kayak hiasan aja Bu ya. Udah kayak hiasan ya.
Iya.
bizim konsepte çok uymadı ama ee, bir de şu kumbaraya soralım. Bakın sevimli kumbara.
Eh.
Bu ne kadar?
Itu berapa kalau
Empat ratus.
dört yüz rupiye.
empat ratus ya
Rupiah, rupiah, rupiah.
dört yüz rupiye.
How much is it?
Dan ne kadar istiyorsan lütfen.
İki, iki yüz vereyim.
Ambil ini Bu.
Hah?
Yok, yüze yüz elli de.
Kamu berapa?
yüz yok.
Aduh, mahal katanya.
Berapa, berapa?
seratus.
Oh, tadi belum dapat.
Türkiye gidecekler. Türkiye gidecek. Hatıra.
Karena kita punya museum besar museum antik.
Oh iya. Yang belum dapat lah. tiga ratus lah itu.
Belum mau mahal aku.
Ini aja Ibu deh sekalian.
Oh, bawanya sedikit sekali berat.
Ne diyor?
Eh, dua ratus Pak.
tiga ratus Bu.
Ah, dua ratus.
Hah?
dua ratus lah.
Evet.
I, I ask my boss ya, just minute.
Ya, ya.
Tanya bos dulu.
Evet.
Soracak şimdi patronu.
Sorsun patrona bakalım. Ee, şey yalnız bir şey söyleyeceğim. Ee, silver yazıyor. Gümüş galiba. Gümüş kaplama olabilir.
Olabilir.
Bak niye karadan dulu.
Evet. Ben hemen şöyle ufaktan bir tur daha yapayım. Ha, geldi, geldi.
Timor ya.
Ne dedi? Okey mi?
Okey.
Oke, oke, oke.
dua ratus ya?
Ya, masuk sana ya.
Ha, okey. Boleh, boleh bisa.
Şöyle veriyoruz mesela. Öyle mi veriyoruz?
Ya.
Hı hı.
Thank you, sir.
Okay.
Oo.
Thank you.
Thank you.
<laughs>
Where you come from?
Uh, I am from Turkey.
Turkey, good.
Hı hı.
Good. Okay.
Ya.
Evet. Ve Jakarta'ya geldik ve
Galatasaray, Fenerbahçe, Galatasaray.
Oo, Galatasaray,
Galatasaray, Galatasaray.
Wah, good.
Fenerbahçe. Evet.
Oo, Galatasaray.
Graeme Souness Liverpool, Galatasaray dulu ya.
Ha.
Evet, Galatasaraylı. Bakalım başka neler var. İzlemeye devam ediyorsunuz.
Nah, itu Bu.